İlk duruşmaya katıldınız, önemli açıklamalarda bulundunuz. Kendinizi savunma ihtimaliniz oldu.
Evet.
Aslında daha da uzun süre konuşacaktınız ama süre kısıtlaması oldu. Nasıl, neler yaşandı duruşmada? Özellikle böceğin yerinden çıkarılmasıyla ilgili olarak itirazlarınız oldu. Bu sürece nasıl dahil olduğunuzu anlattınız.
Evet.
Bir kere de bizim için anlatabilir misiniz siz?
Yani şimdi tabii öncelikle orada arama tarama yapan polis arkadaşlar tabii kendi ifadelerini ve savunmalarını yaptılar. En son sıra bana geldi. Çünkü biz TÜBİTAK olarak bir çalışma yapmıştık bu böcekle ilgili. Yani gerek böceğin nerede üretildiği, hangi firmada üretilmiş olabileceği konusunda ve böceğin ne zaman aktif hayata geçtiği konusunda bir çalışma yapılmıştı. Biz işin orasında devreye girmiştik ama daha sonra olay tabii manipülasyona dönüşmeye başlayınca biz de tabii ki tanık şeyinden sanık şeyine bizi düşürdüler ne yazık ki. Yani ben biraz biz şey durumdayız, hani yemekte çeşni gibiyiz ama ne yazık ki buna katıldık. Bizim tabii oradaki böcek konusundaki itirazımız şuydu. Yani böyle bir ortamda bulunan böceği sökmek aslında kanıtı yok etmektir. Yani bunu bulursunuz, pasifize edersiniz, oradan doğru olmayan bilgiler basarsınız ve bunu dinleyen tarafı ucunu, hani mahkeme dediğimiz gibi kulağından tutar yakalar bulursunuz. Yani oradan söküp atmak. Aynı şekilde diğer sanık ve avukatlar da itiraz ettiler. Yani böyle bir şey bulununca bunda parmak izi araması, işte diğer biyolojik aramalar, DNA niye yapılmadı diye haklılar tabii yani. Çünkü sonuçta adli bir vakaysa bir an önce adliye götürülüp uygun bir şekilde araştırmanın yapılması gerekiyor. Çok eksikleri var. Aynı şekilde iddianamede birçok doğru olmayan bilgi var. Yani bizim görev verdiğimiz bir arkadaş için işte makine mühendisi diye yazılmış iddianame. Halbuki bu adam Bilkent Üniversitesi'nde bursla bitirmiş elektronikçi. Sonra ODTÜ'de master yapmış. Yani buna orada makine mühendisi yok. Uzman olmayan makine mühendisi deniyor. Efendim işte yapmadığımız telefon görüşmelerinden bahsediliyor orada. Hiç alakasız bir şekilde insanlarla bizi ilişkilendirmeye çalıştılar. Yani sonuçta biz TÜBİTAK'ta görev yaparken MİT'le kurumsal ilişkiler açısından gidip geldik. Oradaki kişiyle bu konu ilişkilendirilmeye çalışıyor. Yani bir telefon görüşmesinin içeriği yok. O kişinin öyle bir beyanatı yok. Ve ilişkilendirilmeye çalışıyor. Yani tutarsız biraz ama yani ilerleyen safhada işte tanıklar da dinlendikçe olayın daha net bir gerçekliğinin ortaya çıkacağını düşünüyoruz. Yani ümidimiz öyle. Gerçi ben orada ifade ettim. Hani yargıya bu aralar bu binalara güvenemiyorum diye söyledim. Bazıları itiraz ettiler ama hakim bey de beni doğrudur yani kendi ifadesini söylüyor dedi. Söyledi. Hakikaten güvenemiyoruz. Yani orada verdiğim örneği de vereyim. Bakın şimdi ben 20 Şubat'ta işten atıldım TÜBİTAK'tan. Bir gazete haber yaptı. Koskoca
Manşet halinde.
manşet halinde benim fotoğrafım var. İşte Boğaz'da villalar var, fiber optikler var, dalgıçlar var, dinleme yapılıyor. İsmim bile yok. Gidiyorum mahkemeye, tekzip kararı aldırmaya çalışıyorum. Aldıramıyorum. Başka bir mahkeme alıyor, bir üstü mahkemede bozuluyor. Ya buna bile benim lehime karar verilemeyecekse adalet var diyebilir miyiz yani? Bir yıldan beri aşağı yukarı biz şey yapılıyoruz yani, linç ediliyoruz basın eliyle.
Yani
Siz Başbakanlık Teftiş Kurulu'na biraz önce ifade ettiniz ama önce tanık olarak çağrıldınız.
tabii ben şimdi tabii bakın ben size süreci isterseniz kısaca özetleyeyim.
Sonrasında kritik bir aşama yaşandı efendim orada. Lütfen.
Ocak ayının başında bize işte MİT'ten bir yazıyla bu geldi. Ve kuryeyle alet edevatlar geldi. Yani böcek dediğimiz cihazlar. Onun üzerinde çalışma yapıldı. Bu bir rapor derlenerek MİT'e yollandı. Sonuçta burada bir bilirkişilik yok. Bize teknik destek istedi MİT. Yani bizim bir sürekli çalıştığımız bir yer. Hatta şunu söyleyebilirim. Mahkemede söylemeyi unuttum. Yani şu güneyde düşürülen uçağımızla ilgili de MİT bizden teknik destek istedi. Rapor yani bir bilirkişilik değil ki, teknik destek veriyoruz. Birçok kuruma veriyoruz biz yani. Veriyorduk TÜBİTAK'tayken. Daha sonra Şubat ayında tekrar bazı şeylerin daha net anlaşılması için istendi. Tekrar rapor düzenlenip yollandı. Ve Haziran ayı gibiydi herhalde 2012'nin ortasında ben Başbakanlık Teftiş Kurulu'na davet edildim. Orada sözlü olarak beyanıma başvuruldu. Sözlü olarak ifade verdim. Sonra 2013 başında tekrar MİT'ten bir yazıyla işte onun doğruluk derecesi sorgulandı. İşte efendim burada mahkemede az önce geçti. Yani bu aramalar sırasında tutulan tutanakların üzerinde oylama var mı yok mu diye TÜBİTAK'a soruldu. O konuda da rapor hazırlandı, yollandı. Ve artık ben kapandığını düşünüyordum. Herhalde dedim yani bir savcıya verildi, bir şey oldu, kapandı diye düşünüyorduk yani 2013 başında. Fakat 2013 Kasım ayında tekrar bizi Başbakanlık Teftiş Kurulu'na çağırdılar. Bu sefer dediler ki yazılı şeyinize başvuracağız, bilginize. Bu sefer yazılı olacak dediler. Tamam dedik, yani yazılı da verdik. Daha sonra tabii bazı konularda işte yaptığım açıklamada belirttiğim gibi tehditler aldık yani.
Ne gibi tehditler efendim?
Yani işte bu şeyin biliyorsunuz TÜBİTAK raporunda verilen şey şu, 4 Aralık galiba sürenin işte oradaki böceği sabitleyen silikonun katılaşma süresi olarak verilen rapor. Bunu 10 gün geriye çekilmesi isteniyor. Biz tabii çok anlayamadık niye çekilmek istendi. Fakat daha sonra Başbakanlık Teftiş Kurulu raporunu görünce anladık yani. Daha önce bir oraya polis arkadaşlar girmişler anladığım kadarıyla, insanlar girmişler. Anladığım kadarıyla bunların üzerine olay yıkılmak isteniyor diye düşünüyorum şu anda. Yani zaten mahkemede de öyle gözüküyor yani hani direkt tek şey o işte. O yüzden bizden bunu alamayınca anladığım kadarıyla daha sonra işte TOBB Üniversitesi'nden bir oradaki üniversite hocasından görüş alınmış. Yani bu şekilde ilerliyor süreç yani.
Sonra siz tehdit edildiniz. Yani bunun geriye alınması ama aksi olması halinde işlerinizin...
Tabii görevden alınacağım söylendi. Biz o işi ciddiye almadık ama ne yazık ki işte görevlerden alındık. Linç ediliyoruz sürekli. Yani işte havuz medyasında her hafta haberlerimiz çıkıyor. Yani TÜBİTAK'ta birinin başına taş düşse Hasan Palaz sorumlusu. Yani sanki TÜBİTAK'ta yöneticiler yok şu anda. Anlatabiliyor muyum?
Ki siz TÜBİTAK'a 1990'lı yıllardan itibaren ifade...
Tabii ben 1990 yılında TÜBİTAK'a girdim yani. Tamam 2006'da kendim istifa ederek ayrıldım. 5 sene özel sektörde çalıştım. 2011'de geri döndüm. Ama her şeyi bize fatura ediyorlar. Neden? Çünkü biz onların istediği gibi davranmadık. Hani kısacası biat etmedik belki de. O yüzden bizi linç etmeye çalışıyorlar yani.
Efendim bir de mahkemede ifade ettiğiniz bir konu vardı. Japonya'ya yerleştiniz. Yani Türkiye'de iş imkanı olmayınca.
Tabii yani ben işte 20 Şubat'ta işten atıldım haksız bir şekilde yani. Anlatabiliyor muyum? Zaten işten atmak için bir şeyler arıyorlardı. Babasının açıklamasını şey yaptılar, kullanarak bizi işten attılar.
Daha sonra ben Türkiye'de iş aradım. Hani ama tabii pek şansımız yoktu. İnsanlar korkuyor yani. Şimdi hala korkuyor insanlar, işte görüyorsunuz yani birçok aklı başında insanlar kalkıp doğruları söyleyemiyor. Yani ben bunu hep ifade ediyorum. Burada da ifade edeyim aslında yeri gelmişken. Bakın şimdi bu montaj meselesi çıktı. Ses montajı, hani internete düştü ya bazı sesler, montajı mı değil mi? Şimdi bakın Türkiye'de 200'e yakın üniversitelerde ses işleme çalışan insanlar var. Bir tane akademisyen çıkıp da ya bu böyledir şöyledir dediğini duydunuz mu siz? Bakın akademi bile özgür değil. İnsanlar görüşünü söylemedi. Bir Amerika'da bir Avrupa'da bu olsa konferanslar düzenlenir, özel oturumlar olur, tartışılır yani. Ya üniversiteler serbestçe konuşamıyorsa neresi özgür olacak?
Siz Türkiye'de imkan bulamayınca yurt dışında imkan aradınız.
Tabii ben de yurt dışını aradım. Japonya'dan bir teklif aldım. Küçük kızımız var. İki oğlum üniversitede okuduğu için kızla birlikte. Yani aklımıza da bir herhangi bir yakalama bir şey olmadığı için gittik, yerleştik. Yani bir Ramazan'ı orada geçirdik. Fakat daha sonra o dönemde işte Sayın Başbakan benim hakkımda işte Almanya'ya kaçtı, şöyle yaptı, böyle yaptı. Bizzat ağzıyla ifade etti yani. Ben de tabii onu gururuma yediremedim. Hiç yapmadığım bir şey hakkında bir başbakan, içinde hiç elinde evrak yok, belge yok. Sizin hakkınızda ve sizi hedef gösteriyor. Biz de dedik ya böyle bir şey olabilir mi yani? Bizim bir suçumuz yok ki. Tekrar pılımızı pırtımızı toplayıp geldik dedik yani bir suçsuz. Biz bir şey yapmadık ki. Yani bunu göstermek için Türkiye'ye döndük. Şu anda Türkiye'deyim. Çalışmıyorum. Bu sonucun sürecin ilerlemesini bekliyorum yani. Çünkü şimdi yurt dışından yine teklif alıyorum ama gitsem diyecekler ki kaçtı.
Yine gitmeyin şu an.
Çünkü puan topluyor siyasiler. Siyasilerin ağzında sakız. Anlatabiliyor muyum yani?
Şimdi 4 Şubat'a ertelendi.
Evet.
Sizi tatmin ediyor mu duruşmanın seyri açısından baktığınız zaman? Çünkü
Ya şu anda çok başındayız işte. Şimdi tanıklar dinlenecek falan. Yani yoluna gidiyor gibi gözüküyor ama bilmiyoruz tabii. Göreceğiz yani. Sonucu göreceğiz. Yani müdahale olacak mı olmayacak mı? Biliyorsunuz Cumhurbaşkanı da kendisi de gelecek.
peki efendim bir şey sormak istiyorum.
Müdahale olmak istedi.
Özellikle o böcek konusuyla ilgili olarak böceğin yerinden sökülmesi ve aslına bakacak olursanız nereden dinlendiğini de öldürür dediniz, ispat edemezsiniz dediniz.
Tabii. Tabii. Tabii.
Peki bu
Yani çorap söküğü gibi onun ucunu kesmek demek o. Yani bulunmasın diye kesmektir bence yani bana sorarsanız. Ben olsam yapmam bunu. Bulurum, pasifize ederim ama dinleyeni bulmak için oradan yalan bilgi basarım, yanlış bilgi basarım. Bakalım o bilgi nereden sızıyor, kim dinliyor, bunu bulmaya çalışırsınız. Yani bu şekilde söküp almak büyük bir hata bence yani.
bir de o böceklerin 2,5 yıl sonra duruşma, soruşturma konusu olması.
Yani o ayrı bir olay zaten. Ben bunu daha önceki beyanlarımda da söyledim birkaç gazeteci arkadaş. Yani olay da bekletiliyor, bekletiliyor, bekletiliyor. Bir şeyler olunca Birilerine şey yapmak için onu öne sürülüyor. Yani öyle gözüküyor şu an. Hani baktığınızda hani o içerideki bütün avukatlar dert yandı. Bu kaç yıl sonra işte bu adli makamlara gelmiş efendim. Bu hemen bulunduğu anda hani savcıya aktarılması gerekirdi diyorlar. Doğru, haklılar yani.
Efendim siz bir bilim adamıydınız. Sizden görüş soruldu. Sonunda bir böcek soruşturmasında kendinizi buldunuz.
Ha ben hakime de söyledim işte biz devletin işini yapmaya çalıştık. Yaptık yani. Ben ailemden şikayetçi değilim şu anda. Tamam, mağdur oldum. Ailem mağdur oldu ama ben görevimi yaptım, doğruyu yaptım. Yani içim gayet rahat, hiç korkmuyorum da. Çok rahatım yani. O yüzden zaten sanık olarak davaya kabul aldığımda da sevindim. Dedim ya mahkemeye gideceğim, kendimi ifade edeceğim. Rahat rahat konuşacağım en azından dedim. Zaten içeride de rahat rahat konuştum herhalde yani. Bayağı heyecanlıydım. Ama içimi boşaltmak için, çünkü bir yıldan beri o kadar çok üstümüze geldiler ki hala geliyorlar yani.
Hiçbir yerde kendinizi ifade edemiyorsunuz.
Ya tabii biz onların bir oligarşik kadro var. Onun kara listesine girmişiz. Bize saldırmak için her şeyi mana biliyorlar. Yani yollar kapandı. Diyelim ki TÜBİTAK'la ilgisi olsa Hasan Palaz işte yollar kapalı diyecekler. Yani artık sınır yok yani. Ne yazık ki böyle. Üzücü ama ülkemizin gerçeği bu ama yani artık insanların da artık gerçekleri görmesi lazım yani. Anlatabiliyor muyum? Bu böyle gitmez yani. Yani hak var, şey var yani denecek bir şey yok ya. Yani bu kadar büyük bir algı operasyonu, manipülasyonla gerçekleri örtmeye çalışmak nereye kadar yani?
Efendim bir de sizin bir örneğiniz vardı. 28 Şubat'ta sürecinde bile biz böyle bir sıkıntı yaşamadık.
Tabii yani bakın ben kendimi ifade ettim. Burada da söyledim. Bakın ben muhafazakar bilinen bir insanım. TÜBİTAK lojmanlarında oturuyorum. Ailem başörtülü, kapalı. Eşim hafız. Anlatabiliyor muyum? Ben 28 Şubat süreçlerinde bile kripto kleransı almışım. Yani düşünün yani hem MİT'ten hem askeri istihbarat beni soruşturmuş. Şimdi insanlar bana attıkları sıfatları kabul etmek mümkün değil ya. Anlatabiliyor muyum? Ya biz bu insanları mübarek, muhafazakar, dinine bağlı, hak hukuk bilen insanlar olarak bilirdik yani. Bu mu ya hak hukuk? Anlatabiliyor muyum? Ama yani şunu söylüyorum yani hem bu dünyada öbür dünyada hakkımın peşindeyim yani. Anlatabiliyor muyum? Yani bu kabul edilir bir şey değil yani. Kusura bakmasınlar ama takip edeceğiz, hakkımızı arayacağız. Yani şu anda burada adalet bulamıyorsak İnşallah bulacağımız zamanlar gelir. Burada bulamazsak Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne gideriz. Bak avukat Gökhan Bey orada bekliyor, gülüyor. Bize iş lazım diyor. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne kadar gideriz. Ne yapalım yani? Ha burada hakkımızı alamazsak ilahi adalet var deriz yani. Yapacak bir şeyimiz yok. Ne yapalım?
Efendim uçağınız var. Sizi de çok bekletmek istemiyorum.
Sağ olun.
Bir mesajınız var mı?
Vallahi yani artık ben diyorum ki şu ülkede önde gelen aydın, muhafazakar kesimdeki münevver insanlar artık doğruları görüp doğruları konuşsunlar. Susarak hiçbir yere gidemeyiz yani. Anlatabiliyor muyum? Susarak hiçbir yere gidemeyiz.
Yani bunlar susmak iyi bir şey değil yani. Gerçekleri konuşması gerekiyor. Yani o zaman münevver aydın olursunuz. Yoksa benim çıkarım, önüme bir pasta attılar, bunu yiyeyim, sesimi çıkarmayayımla bu iş gitmez yani. Doğru bir şey değil. Bu ülkeye ne demokrasi gelir ne bir şey gelir. Anlatabiliyor muyum? Yarın gücü, şimdi bakın muhafazakarlar, işte bizden muhafazakarlar bu işi yaptı diye sahip çıkıyorlar kötü şeyler yapan insanlara, değil mi? Yarın bir gün komünistler gelse muhafazakarların kafasını koparsa ne olacak? Yanlış yani. Anlatabiliyor muyum? Yani bu ülkede demokrasinin sağlıklı bir şekilde oturması için artık herkesin sesini çıkarıp ağırlığını koyması lazım ya. Böyle bir şey olabilir mi yani? Bakın TÜBİTAK'tan yüzlerce insan işten attılar ya. İnsanların hiçbir suçu yok. Anlatabiliyor muyum? Hadi biz diyelim ki emekliliğimize yaklaşmışız, yarı emekli olmuşuz. Gencecik insanları işten atıyorlar. Ve evine tebligat yolluyorlar. Yani yüzleri yok, utanıyorlar çünkü. Sosyal cesaret yok, eline çıkış belgesini veremiyor. Postayla evine yolluyor ya. Sosyal cesaret yok, veremiyor çünkü eline, utanıyor. Şeyi kaldırmıyor, yapamıyor yani. Adamın bir tanesi var mesela, örnek vereyim. 9 aylık çocuğu hanımın karnında kordon düğümlenmesinden vefat etmiş. Hanımın hastaneden çıkıyor, eve geliyor, kapıda işten atıldığının belgesi geliyor yani. Ya bu insanlar ne yaptı? Önce evrakını, şeyini bulursun. Ondan sonra yapacağını yaparsın. Anlatabiliyor muyum? Hadi diyelim ki bize hedefe koydunuz ama o gariban yazık gencecik çocukları, tamam mı? Hayatın başındaki çocukları şudur budur diye yaftala, işten at. Aynı şekilde şimdi mesela kriptoloji ile ilgili, işte kripto telefonlarla ilgili birçok lakırtı çıkardılar. Ya bu konuda artık Türkiye'de kim çalışır? Cesaret edebilir misiniz siz çalışmaya? Yarın bir gün başka bir Türkiye'deki üst düzey yönetici çıksa dese ki ya kardeşim işte benimkiler de dinlendi dese herkes suçlu. Kim çalışır? Kim yapar? Bulamazsınız, çalışacak insan bulamazsınız ya. Bu insanlar bu kadar kolay mı yetişiyor bu ülkede yani? Hemen harca gitsin. Neden? Ben paçamı kurtarayım. Ya bu memleket ne olacak kardeşim? Sen paçanı kurtaracaksın da bütün ülke mi mahvolacak yani? Anlatabiliyor muyum? Yazık ya. Yani hakikaten söylenecek çok şey var ama ne yapalım? Her şeyin zamanı gelecek. Fırsatı verdiğiniz için ben de teşekkür ederim. Sağ olun.
Biz teşekkür ederiz yayınımıza katıldığınız için.
Tamam.
İyi yolculuklar diliyorum size.
Görüşürüz. Sağ olun. İyi akşamlar.
Sağ olun.